Geride bıraktığımız hafta içerisinde uluslararası ilişkiler alanındaki en önemli gelişmelerin başında bence Çin, Avrupa Birliği ve Almanya arasında gerçekleştirilen liderler zirvesi yer alıyordu. Tabii gerçekleştirilen derken tabii ki bu mevcut pandemi şartları nedeniyle bir online toplantı olarak yapıldı. Ancak en üst düzeyde yapılan bir toplantı ve çok başta ekonomi olmak üzere Çin ve Avrupa arasındaki artık çok hayati önem taşıyan konuların ele alındığı bir toplantı oldu. Kimler katıldı? Çin tarafından Çin Devlet Başkanı Xi Jinping temsil edildi. Bunun dışında Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Almanya tarafından da Başbakan Angela Merkel bu toplantıda yer aldılar. Toplantıda farklı konular vardı. Yani dediğim gibi aslında ekonomi bence en önemli konuydu. Toplantı sonrasında yapılan basın açıklamalarında da bunu gördük. Burada özellikle birazdan biraz daha detaylı değinmeye çalışacağım. Karşılıklı yatırım anlaşması ele alındı. Onun dışında tabii Covid sürecinde ekonomik toparlanma, ekonomik teşvik, bu konular ele alındı. Çevre konuları önemliydi, ön plandaydı ve çevre ve iklim değişikliği konusu ön plandaydı. Biyoçeşitlilik ön plandaydı. Ve bununla birlikte genel olarak uluslararası ilişkilerdeki mevcut durumla ilgili değerlendirmeler yapıldı. Şimdi dediğim gibi ekonomik olarak bakmak istiyorum. Ama önce şunu notu da düşelim tabii ki. Bu toplantının aslında hani pandemi süreci beklendiği gibi olumlu sürmüş olsaydı aslında yüz yüze yapılması, hatta Leipzig'te, Almanya'nın Leipzig kentinde yapılması planlanıyordu. Ancak malum Avrupa'da koronavirüs vakaları halen son derece şiddetli bir şekilde devam ediyor. Bu dolayısıyla hani daha güvenli olması açısından online olarak yapıldı. Leipzig'te bütün bu liderlerin bir araya gelmesi yerine. Yani tabii temel sebebi bu, koronavirüs. Ama hani şunu da görmek lazım. Son dönemlerde, son aylarda Avrupa ile Çin arasındaki ilişkilerin bir hani olumsuz bir gidişata girdiği, bir gerginlik oluştuğu da gözlemleniyor. Koronavirüs süreciyle birlikte Amerika tarafından gelen bazı ithamlara, Çin'e yönelik bazı eleştirilere Avrupa'nın da katıldığını gördük. Koronavirüsün çıkışıyla ilgili, koronavirüsün başlangıcıyla ilgili örneğin Çin'e karşı yapılması önerilen ve talep edilen Uluslararası soruşturma konusunda hani Avrupa ülkelerinde buna katıldığını gördük. Onun dışında tabii ekonomi alanında, teknoloji alanında Amerika'nın Çin'e karşı yapmak istediği, yapmaya başladığı yaptırımlara ve diğer uygulamalara Avrupa'nın da sıcak baktığını gördük. Bu bir tabii Avrupa ile Çin arasında bir gerginliğe yol açtı ve dolayısıyla bu gerginlik nedeniyle de zaten aslında bu zirvenin yapılmış olması son derece önemliydi. Evet, ekonomi başlıca konulardan birisi oldu. Çin'le Avrupa Birliği arasında yapılan bu online zirveye. Şimdi önce şuradan başlayalım. Bir somut bir anlaşma var burada. Yani bir yapılmış iki taraf arasında, Avrupa Birliği ile Çin arasında yapılmış olan imzalanan bir anlaşma var. Bu da coğrafi işaretlerle ilgili. Yani her iki tarafında belirli gıda ürünlerinde coğrafi işaretleri karşılıklı olarak tanıyacaklarına ve koruyacaklarına yönelik bir anlaşma yapıldı. Coğrafi işaret nedir? İlk önce oradan bakmak, hani onu bir hatırlayalım. Coğrafi işaret yani resmi tanımıyla bizde de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın kabul ettiği tanımla şu oluyor. Belirgin bir niteliği, bir ünü veya diğer özellikleri bakımından kökenin bulunduğu yöre, alan, bölge veya ülke ile özdeşleşmiş ürünü gösteren işaret. Coğrafi işaretler yine belirtildiği üzere menşe ya da mahreç işareti olarak tescil ediliyor. Gıda, tarım, maden, el sanatları, sanayi ürünleri, bütün bunlar coğrafi işaret tesciline konu olabiliyor. Örneğin gıda alanından bakacak olursak nedir? Aklımıza ülkemizden gelen örneğin bir Antep fıstığı, işte bunun gibi ürünler. Yani bir kökenin bulunduğu yöre, bölge ile özdeşleşen ve bu şekilde tescil edilen ürünler. Şimdi Avrupa Birliği'nde coğrafi işaret gıda, tarım ve gıda ürünleri <clears throat> için kullanılıyor. Ve bunların tescil edilmesi ve karşılıklı olarak Çin gibi büyük bir ekonomik partnerle tescil edilmesi önemli. Çin zaten Avrupa için önemli bir gıda pazarı. Yani gıda ürünlerini sattığı bir pazar daha doğrusu. 2019 yılının rakamlarına baktığımızda Avrupa Birliği'nden çıkan, Avrupa Birliği'nin ihraç ettiği tarım ve gıda ürünleri için Çin dünyadaki en büyük 3. Pazar olmuş ve toplam Avrupa'dan Çin'e 14,5 milyar euroluk ihracat yapılmış. Ve aynı zamanda Avrupa Birliği'nin coğrafi işaretlerle korunan ürünleri içinde Çin dünyadaki en büyük ikinci pazarmış. Şimdi bu karşılıklı olarak coğrafi işaretlerin tanınması korunması tabii ki her şeyden önce ticaretin artırılması anlamında bir etki yaratacağı gibi karşılıklı olarak ticari çıkarların korunmasını da sağlayacağı gibi aynı zamanda tabii tüketiciler için de çok önemli. Çünkü tüketicilere bir kalite garantisi sunulmuş oluyor. Yani o işaretle, o coğrafi işaretle tanınmış, tescil edilmiş, kabul edilmiş ürünler üretici için de hani ne olduğunu bilmesini sağlıyor. Bu da tabii ki ticaret rakamları üzerinden de etkisi var. Şimdi iki taraf karşılıklı olarak 100'er tane coğrafi işareti tescil eden ve koruyan bir anlaşma imza attı. Yani Avrupa'dan 100 tane coğrafi işaret, Çin'den de 100 tane coğrafi işaret. Dediğim gibi bunlar gıda ürünleri alanında. Şimdi Avrupa'daki listeye bakacak olursak, yani Çin tarafında korunacak olan, tescil edilen Avrupa coğrafi işaretine bakacak olursak burada birçok ürün var. İşte şampanya var, feta peyniri var, kava, İrlanda viskisi, Münih birası, uzo, burada Parma'nın prosciuttosu, salamı, bir takım içecekler, işte İrlanda'dan viski, Münih birası demiştik, uzo aynı zamanda, Porto şarabı, Polonya'nın vodkası, bütün bunlar anlaşma kapsamında Çin tarafından tanındı, tescil edildi. Çin tarafından da tabii 100 tane ürün var. Bunların coğrafi işareti Avrupa tarafından korunacak, tescil edilip korunacak. Burada da örneğin Anci beyaz çayı var, Pancin pirinci var, Ançu zencefili var ve Pişyan'dan ürünler var, Pişyan'dan işte fasulye ürünleri var. Bu gıda ürünleri de Çin'in bu gıda ürünleri de Avrupa tarafından tescil edildi ve korunma altına coğrafi işaret olarak alındı. Şimdi bunlar tabii anlaşma imzalandı. Avrupa Parlamentosu tarafından onaylanacak ve konsey tarafından resmen 2021 ile birlikte yürürlüğe girmiş olacak. Bunun devam etmesi de bekleniyor. Bundan sonra hani 4 yıl içerisinde 175 tane karşılıklı olarak yeni coğrafi işaretin de tekrar kapsam altına alınması bekleniyor. Avrupa içerisinde 3300 tane coğrafi işaret tescil edilmiş durumda. Ve aynı zamanda yani kendi coğrafi işaretleri Avrupa içerisinde işte saydığımız gibi şampanya olsun, parma salamı olsun, bütün bunlar toplam 3300 tane tescil edilmiş durumda. Ve aynı zamanda Avrupa'da, Avrupa Birliği sınırları içerisinde Avrupa dışından 1250 tane coğrafi işaret de korunma altında şu anda tescil edilmiş durumda. Bu 100 tane Çin ürünü de buna dahil olmuş oldu.
Bu dediğim gibi önemli ve somut bir anlaşmaydı. Yani Çin'le Avrupa arasında yapılan liderler zirvesinden çıkan. Tabii aslında bu somut anlaşmanın ötesine geçtiğimizde masada olan çok önemli bir konu daha var. Bu da karşılıklı yatırım anlaşması. Karşılıklı yatırım anlaşması, burada somut bir şey çıkmadı ama taraflar bunun süreci müzakereleri devam ettirme kararı aldılar. Burada baktığımızda tabii yani bu uzunca bir süredir karşılıklı devam eden bir konu. Yani yatırımların korunması, yatırımların teşvik edilmesi için karşılıklı bir anlaşma yapılması her iki tarafın da istediği konu. Ancak anlaşmazlık olan hala birçok alan var. Yani işte sanayi alanında yapılıverilen sübvansiyonlardan tutun da teknoloji transferine kadar burada birçok üzerinde henüz anlaşılmamış olan konu var. Ve şu anda bu iki taraf için de aslında önemli. Yani Çin tarafı şu anda Avrupa Birliği'ni eleştiriyor. Hani kabaca işte Amerika gibi Avrupa'yı da işte 5G gibi alanlarda hani daha çok korumacılık yapmakla itham ediyor şu anda. Veyahut Amerika Birleşik Devletleri bu konuda çok fazla hani aynı çizgiye doğru seyretmekle olmakla hani olduğunu ifade ediyor. Bu konuda bir eleştiriye getiriyor. Avrupa'da Çin tarafını teknoloji transferi, bu sübvansiyonlar gibi konularda ve pazar erişimi gibi konularda yeterince hani açılım sağlamamakla eleştiriyor. Görüşmeler sürüyor, sürecek. Bu yani zirveden çıkan bu görüşmeye devam edilmesi konusu da önemliydi. Şimdi hemen önümüzdeki hafta zaten yeni bir tur görüşme yapılacak. Bu 32. tur olacak. Yani 32 tur aslında görüşme yapılmış, yapılacak durumda. Sadece bu yıl pandemiye rağmen 6 tur görüşme müzakere yapıldı. Her iki taraf 2013'ten beri sürüyor ve aslında her iki tarafın ekonomisi için de çok büyük bir açılım olacak. Ama dediğim gibi hani bu konuda da engeller var. Bunlar da aslında görüşerek çözülebilecek engeller. Bakalım önümüzdeki haftaki görüşmelerden neler çıkacak.
CRI Türk.